Arkadaşlar bugün yine bir araba çizeceğiz. Bu çizeceğimiz son araba olacak. Çünkü bunları göstermiştik daha öncesinde. Biz bu arabayı çizeceğiz. Başka araba çizmeyeceğiz. Ve şimdi başladık çizimlerimize.
Bu araba da çok güzel bir araba arkadaşlar. Çizimleri çok kolay. Size güveniyoruz, çizebilirsiniz. Bu araba güzelleşiyor. Gitgide güzelleşiyor. Şeklini almaya başladı arkadaşlar. İnce detaylarına geliyor.
Arkadaşlar arabamız çok güzelleşti. Jant kapaklarını yapıyor. İşte bak, jant kapaklarını da yaptı. Çok güzel oldu jantlar. Arabanın ön kaportası çok güzel. Yan tarafı çok güzel. Siz bu arabayı kesinlikle çizin ama hiçbir arabamızı, hiçbir silahımızı özensizce çizmeyin. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Boyamak sizin işiniz arkadaşlar. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.